Efendim, Söylem Haber Ajansı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haber videosuyla tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz zaman zaman ekranlara getiriyoruz. Kadınlarımıza yapılan şiddeti, kadınlarımıza yapılan cinayeti zaman zaman ekranlara getiriyoruz. Zaman zaman konuşuyoruz. Onların duygu ve düşüncelerine burada bir koridor açmaya çalışıyoruz. Bunu kendi üzerimizde sosyal sorumluluk olarak kabul ediyoruz. Bugün de yine biliyorsunuz son dönemlerde kadına şiddet ve taciz ve cinayetler maalesef ki arttı. Bununla ilgili olarak vatandaşlarımızın görüş ve düşüncelerini ekranlara getirmek istiyoruz. Yanımızda birkaç arkadaşımız var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim nedir?
Benim ismim Büşra.
Büşra, kadına yapılan şiddet, kadına yapılan taciz, kadına yapılan cinayet maalesef ki her gün defayeten izliyoruz.
Evet.
Türkiye'mizin her bölgesinde buna benzer vahşetleri izleme, görme imkanına sahip oluyoruz.
Evet.
Neler söylersiniz bir bayan olarak?
Yani üzgünüz, korkuyoruz. Yani yürürken, bir yere giderken, bir işe girerken sürekli endişe halindeyiz. Haklarımızı istiyoruz ama gördüğünüz gibi her gün haberlerde izlediğimiz gibi her gün 3, 5, 8, 10 neyse katlanarak gidiyor ve biz buna dur diyemiyoruz. Ne kadar sosyal medyadan ya da buralarda her yerde sesimizi duyurmaya çalışsak da hiçbir şekilde fayda etmeyişi bizi üzüyor. Yani ben sokakta yürürken, akşam işten çıkıp evime giderken maskemi indiremiyorum. Hani açık havada tek başımayken, çünkü yüzüm birilerinin hafızasında kalabilir. Yani ben korkuyorum çünkü yani mesela dövmem var, belirleyici bir şey.
O kadar mı korkuyorsunuz?
Her gün aynı yerlerden ve tenha sokaklardan geçmem gerektiği zaman oluyor. Mesela bulunduğumuz konum dolayısıyla. Ben ne yapıyorum sonra maskeyi artık gözümün içine kadar sokmak zorunda kalıyorum. Birinin aklında kalabilir. Bugün yapamadıysa bir sonraki gün yapabilir. Önümü kesebilir. Yani biz sürekli bunlarla yaşıyoruz. İnsanlara bunlar komik geliyor ya da karşı cinsten bazı kişiler ya da durumun vehametini anlamayan insanlara bu komik gelebiliyor. Ama gerçekten iş çok ciddi bir boyutta. Çok ciddi korkular yaşıyoruz ve biz bunu kimseye anlatamıyoruz ne yazık ki.
Kadın cinayetlerini izlerken veya takip ederken bugün de yine bir erkek kurbanı oldu veya koca kurbanı oldu. Yine boşandığı eşin tarafından şiddete, tacize, hatta ölüme bırakıldı. Haberlerini izlerken ne hissediyorsun psikolojik olarak?
Yani üzülüyorum. Hani artık bu üzülmenin de ötesinde. Çünkü bir şey yapamıyorsunuz.
Yani bir sürü şey dönüyor etrafınızda. Çocuk, hayvan, kadın artık fark etmiyor biliyorsunuz ki. Yani kimin elinden tutacaksın? Önce kendini mi koruyacaksın? Yanındakinin elinden mi tutmaya çalışacaksın? Ya da bir başkası. Hani insan psikolojik olarak çok yıpranıyor. Çünkü senin de başına gelebilir. Yani Twitter'da yardım hashtagleri yapıyoruz ama bir hafta sonra o yardım hashtaglerinden birisi benim ismim de olabilir. Yani insan bunları düşündüğü zaman gerçekten böyle kapıdan dışarı adım atmak istemiyor bile ama hayat şartları, çalışıyoruz, okula gitmemiz gerekiyor, bir şeyler için buralarda olmamız gerekiyor. Hani keyfi veya değil. Bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz ama gerçekten eve tek parça dönebilmek için dua ediyoruz. Yani artık.
Peki Büşra, şunu da sormak istiyorum. Neden sevgisizlik, birbirimize karşı saygısızlık bu kadar çok arttı?
Ya bence artık bu yaşadığımız dönemle alakalı. Çünkü dönem gelişiyor, her şey değişiyor, büyüyor, teknoloji vesaire vesaire her şey. İnsanların algısı değişiyor, bir şeylere bakış açısı değişiyor, ilgisi dağılıyor, dikkati dağılıyor ya da hani nasıl diyeyim, bu da tam anlamayabilir ama hani o dünyalık olaylar var ya. Artık insan hani o duyguları vesairesi köreliyor ya da kaybediyor bence ya da bilmiyorum.
Bir de son olarak şunu sorayım. Bütün ilişkiler, özellikle gençlerim için size soruyorum.
Evet.
Sosyal medyadan aşklar, sevgililer veya ilişkiler sosyal medyalarda daha çok ön planda. Oradan bir iletişim yoluyla kuruluyor. Oradan bir birliktelikler, beraberlikler oluşuyor. Bu korkutuyor mu sizi veya geldiğimiz nokta bu köprü daha çok kötü değil mi sizce?
Ya ben uygun bulmuyorum değil de ben güvenemem. Yani ben dediğim gibi sokakta yürürken birçok şey, yani bu çantayı bile çapraz takıyorum ki hani bir şey olmasın, çalınabilir, sürüklenebilirim. Yani şu an sosyal medya çok, yani sosyal medyada yaşıyoruz hayatımızı. Hepimiz öyle Instagram, Facebook neyse fotoğraflar bilmem neler. Tanışılabiliyor. Buradan güzel birliktelikleri çıkan insanlara da şahit oluyoruz. Ama bana sorarsanız yani insan bazen yan yana yemek yediği, uzun süre vakit geçirdiği insanı bile tanıyamıyorken sosyal medyadan birileriyle tanışıp bir şekilde iletişim kurmaya çalışmak bir tık tehlikeli. Yani artık çok tehlikeli. Şu anda hani ne zaman da o haber, sosyal medyadan tanışıyor sonra valizle cesetini otelden çıkarıyorlar. Yani bunları gördükçe insan gerçekten trajikomik mi diyeyim artık? Ne diyeceğim ben de şaşırdım inanın. Mahvolduk ya.
Evet. Büşra'ya çok teşekkür ediyorum. Yan tarafımızda da bir arkadaşımız var. Çok asosyal olduk aslında. Sosyal medya üzerinden diyoruz ya. Bak 3-4 saat geçenlerde WhatsApp, Facebook, Twitter bir çöktü. Sanki hayatın, dünyanın ışıkları kapandı. Perişan olduk yani. Yani sanki hayatımızdan her şey gitti. Yani 3-5 gün gitse nasıl bir pozisyon çıkar? Bu kadar asosyal olduk toplumsal olarak. Hoş geldiniz.
Büşra arkadaşımız çok güzel konuştu. Bütün söylediklerine katılıyorum.
Bu kadar mı?
<laughs> Yani benim söyleyeceklerimin hemen hemen aynısını söyledi zaten.
Ya elbette ki yani şimdi siz izlerken neler hissediyorsunuz? Yani bir kadın olarak ve ne yapmalı, nasıl yapmalı?
Ya tabii ki de. Ya tabii ki de şimdi ben de evliyim mesela. Hani eşim bana bir el kaldırsa imdat diyorum. Polis diyorum. Mesela o an korkumla bile tamam vurmuyor ama o an bile ben şey oluyorum, kapıyı açıp imdat diye bağırıyorum ama hiçbir çıkan yok. Mesela artık kimse kimseye yardım etmiyor. Sokakta karısını bıçaklıyorlar, geri kaçıyorlar ya da ileride seyrediyorlar. Mesela biz haberleri izlediğimiz zaman ben karşı taraftan
Herkes canından mı korkuyor bu arada?
ya canından korkuyor ama bir erkek olarak da ya bence bir erkek olarak bir kadını savunmaları lazım yani.
Veya da bulaşmak mı istemiyor?
Sonuçta onların da bir bacısı, bir anası var. Yani öyle düşünmeleri lazım bence. Hani dün 2 gün önce bir haber izledim. Erkekler, genç çocuklar yani. Genç çocuklar grup. Ya oradan satılla geliyor adam, çocuklar oraya kaçtı, buraya kaçtı mesela. Kadın orada bıçakladı. Üzücü yani bunlar.
Peki size de sormak istiyorum.
Yani polis, yani biz şimdi örneğin polisi arıyoruz. Polis gelene kadar zaten bizim canımız gidiyor ki. Gidecek yani. Gidecek. Ama burada hani komşu, arkadaş, ne bileyim kimse destek olmuyor aslında.
Çarşıya pazara çıktığınızda hiç tacize uğruyor musunuz?
Ya mutlaka rahat giyinemiyorsun yani.
Yani taciz derken illa el temasla değil de gözle oluyor.
Yani bakış olsun, laf olsun, işte yanından geçiyorsun, bir açık bir şey giyinsek, laf olsun yani oluyor olmuyor değil yani bunlar. Ya da bir otobüse, kalabalık bir otobüse çok özür diliyorum, el kolları doluyor yani bunlar. Olmuyor değil. Hani açık giyiniyorsun, diyor ki sana açık giyinme. Ya böyle bir mantık var mı? Ben açık giyiniyorum diye sen bana dokunmaz zorunda mısın ya? Yani erkekler burada, o tür erkekler işine geldiği gibi konuştuğunu düşünüyorum ben. Ama biz bayanlar da özgür yaşamak istiyoruz. Yolda rahat yürümek istiyoruz. Arkadaşımla mesela rahat hareket etmek istiyoruz.
Evet.
Ha, doğal olarak bunlar bizim hakkımız. Ya da birine bakıyorsun, bu bana baktı. Şu bu böyle yaptı. Bu bana kuyruk salladı. Ya nereden biliyorsun ben sana kuyruk salladım? Mesela. Ya böyle şeylerle de karşılaştığımız oluyor. Olmuyor değil. Mutlaka karşılaşanlar da vardır yani. Yani tabii ki rahat gezmek istiyoruz. Rahat dolaşmak istiyoruz. Yani ne diyebilirim ki? Arkadaşım zaten benden daha daha çok iyi konuştu. Hemen hemen söylemek istediklerimi konuştu yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyoruz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir aksan var.
<laughs>
Çok güzel bir Türkçe aksanı var.
Teşekkür ediyorum.
Nerelisiniz?
Ukrayna'dayım.
Ukrayna. Ukrayna'ya bir el sallıyoruz buradan.
<laughs> Ben de.
El sallıyoruz. Ne zamandan beri buradasınız?
Ben artık 5 yıl burada yaşıyorum.
5 yıl.
Hı hı.
Ama bayağı güzel Türkçeyi geliştirmişsin.
Teşekkür ediyorum.
Artık herkesle konuşuyorsun yani.
Konuşuyorum biraz.
Evli misiniz?
Evliyim.
Buradan mı evlisiniz?
Burada yaşıyorum.
Eşiniz Türk mü yani?
Türk.
Ha, o yüzden buradasınız.
<laughs>
Eşi bayağı Türkçe öğretmiş. Mecburen.
Evet, mecbur.
Çoluk çocuk var mı?
Var iki tane oğlum.
Aa, maşallah. Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
İsim neydi?
Ruslana.
Ruslana. Ruslana, şunu sormak istiyorum. Ne kadar anlatabilirim, anlaşabiliriz bilmiyorum. Kadınlarımıza şiddet, kadına taciz, kadınlara cinayet yapılıyor.
Hı hı.
Boşandıkları eşleri, sevgilileri veya başkaları. Bir kadın olarak neler söylersiniz? Ne hissediyorsunuz izlerken?
Ben burada yaşıyorum. Ben ne söylemek istiyorum? Burada erkekler kadın için çok güzel istiyorlar. Onlar hep her şey yapıyorlar için mutlu kadınlar. Mesela benim kocam hep veriyor, hep alıyor. Bana rahat burada yaşamak.
Sen rahat yaşıyorsun.
Yaşıyorum çok şükür. <laughs>
Yani kocan sana ne istesen alıyor.
Alıyor. Bu yüzden ben çok güzel hissediyorum ve benim hepsi arkadaş, kadınlar hepsi güzel hissediyor. Böyle ne başka <laughs> söyleyeceğim ama.
Peki Ukrayna'dan biraz konumuzu saptırıyoruz, kusura bakmayın.
<laughs>
Ben Ruslana'yı görünce şunu sorayım. Ukraynalı kadınlar eş olarak çoğunlukla Türklerle evlenmeyi tercih ediyorlar. Neden? Burada yaşamak için mi, kalmak için mi?
Yok, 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 yok.
Yoksa gerçekten sevgi, aşk mı?
Sevgi, aşk. Çünkü Ukraynalı ve Ruslar, kadınlar sadece kalp bakıyorlar. Onlar bakmıyor. Para var, ev var ya da başka bir şey. Hiçbir şey görmüyor. Sadece kalp ve güzel güzel senin istiyor, bu kadar. Başka hiçbir şey gerek yok.
Açınca böyle kalbi, açınca kalbi gösterelim.
Bu <laughs> artık bir tane kalp burada benim.
Değil mi?
Evet. <laughs>
Yani önce bak kalbe bakıyorlarmış. Paraya pula değil. Şöhrete değil, eve barka değil. Aferin ya vallahi bak. Gönülden konuşuyor bak. Evet.
Evet, bu hepsi kadınlar Ukrayna böyle. Onlar sadece kalp istiyor, bu kadar. Başka hiçbir şey gerek yok. Güzel kalp yeter.
Türkçe yemekler yapıyor musun, Türk yemekleri?
Yapıyorum, kuru fasulye yapıyorum ben. <laughs> Kuru fasulye. Bu biraz önce ben ne yaptım? Ya unuttum. Bu kimse veriyorlar bir hafta var. Nasıl bir hafta komşular veriyorlar bir hafta sadece. Nasıl, nasıl, nasıl? Aşure, aşure, evet.
Aşure. Aşure yapmış.
Ay, yaptım, yaptım.
Ruslana aşure yapmış. Alkışlıyoruz.
<laughs> Çok güzel oldu.
Yani çok güzel olmuş değil mi?
Hepsi mutlu kaldı. <laughs> Evet.
Kuru fasulye yapıyorsun, aşure yapıyorsun.
Yapıyorum. Taze fasulye yapıyorum. Her şey yapıyorum.
Mantı yapıyorsun.
Börek, o kadar börek ben çok güzel yapıyorum.
Yani neredeyse Ukrayna'ya kadar gideceğim.
Evet. <laughs>
Ukrayna'ya kadar gideceğim. Peki Ruslana'ya çok teşekkür ederim.
Size çok teşekkür ediyoruz. İyi günler, kolay gelsin.
Selamlar, selamlar gönderiyoruz.
İyi akşamlar. <laughs> Evet.
Ruslana'ya mutluluklar diliyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
İsim nedir?
Aylin.
Aylin, şunu soruyoruz. Kadına yapılan şiddet, cinayetle ilgili olarak her gün belki çeşitli defalar izliyorsunuz, duyuyorsunuz, tanık oluyorsunuz. Bir bayan olarak neler söylersiniz birkaç cümle?
Canımız yanıyor. Her defasında haberleri açtığımızda bir kadın cinayeti veyahut da bir kadına şiddete duyduğumuzda üzülüyoruz. Ataerkil bir ülkede yaşayan bayanlar için söylüyorum. Çünkü ben burada yaşamıyorum ama şiddetle kınıyorum. Maalesef oluyor günümüzün gerçeği ve her gün giderek daha da çoğalıyor.
Nerede yaşıyorsunuz?
Hollanda.
Hollanda'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Avrupa ile mukayese ettiğinizde dünyanın her tarafında var.
Hı hı.
Yani sadece ülkemizde has bir özellik değil.
Hı hı.
İnsanın yaşadığı her alanda mutlaka buna benzer olaylara tanık oluyorsunuz. Avrupa'da, Hollanda'da da buna benzer cinayetlere tanık oluyor musunuz?
Cinayetlere tanık olmuyoruz. Kadın şiddete uğradığında da polisi aradığında da gelip yapabileceğimiz bir şey yok demiyorlar. Direkt kadın sığınmaya götürüyorlar veyahut da gerekli kurumlardan yardım alabileceğin yerlere yönlendiriyorlar.
Sadece bu kadar.
Evet.
Peki sevgisizlik neden bu kadar arttı? Yani mesela hızlı başlayan aşklar, hızlı başlayan sevgiler sonradan sönüyor. Parasızlıktan mı? Arkadaşın dediği gibi.
Biraz parasızlıktan, biraz da günümüzün gerçeği internet, sosyal medya. İnsanlar aç, ilgiye aç. Neden olduğunu bilmiyorum. Çok hızlı, çok hızlı tüketen bir dünyada yaşıyoruz şu anda. Devrimiz çok hızlı şey tüketiyor. Her şeyi tüketiyoruz.
Mesela sanırım bekarsın.
Yo, evliyim.
Evli misiniz?
Evliyim.
Çok özür. Şundan dolayı sormak istedim en azından tecrübelerinizi. Yani siz hayatınıza girecek insan sosyal medyadan mı tercih edersiniz yoksa bildik tanıdık mı?
Günümüz şartlarında hiç fark etmiyor. Ama karşındaki insanı iyi tanıman gerekiyor. Konuşabileceğin bir insan olmalı.
Mesela kadınlar ne ister? Sevgi mi istiyor, ilgi mi istiyor sadece?
İletişim, saygı.
Ama para bitti mi her şey bitiyor diyorsunuz.
Birçok alanda bitiyor ama saygı, iletişim oldu mu? Benim eşim çalışmasa bile yani benle iletişim halinde olduktan sonra aşamayacağımız bir engel yoktur diye düşünüyorum.
Kaç yıllık evlisiniz?
2.
2 yıllık.
Hı hı.
Nasıl mutluluğunuz, iletişiminiz?
İyi, çok şükür. İyi. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa. Mecbur.
Aynen.
İletişim olmadıktan sonra da yürüyen bir şeylerin olmayacağını biliyorsun.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz Aylin.
Teşekkür ederiz.
Hemen bir hanım kızımız daha var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birkaç cümle siz neler söylersiniz?
Ben ablam dediklerine katılıyorum. Katılıyorum.
Siz de mi Hollanda'dasınız?
Evet, Hollanda'dayım.
Beraber yaşıyorsunuz.
Evet.
Ülkede Türkiye'ye gelmek, gitmek, tatile gelmek nasıl bir durum? Neler hissediyorsunuz? Ne kadar kalıyorsunuz geldiğinizde?
Geldiğimizde biraz 4 hafta kalıyoruz burada.
4 hafta.
Evet.
Hollanda'yı mı çok beğeniyorsunuz, burayı mı?
Ben ikisini de beğeniyorum.
İkisi de benim için iyi diyorsunuz yani.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim bugün sorumuz şu. Kadına şiddet, taciz ve kadın cinayetlerini konuşuyoruz. Birçok gündemde, birçok günde buna tanık oluyorsunuz, duyuyorsunuz, izliyorsunuz. İzlerken bir kadın olarak neler söylersiniz, neler hissediyorsunuz?
Ben bir Türk kadını olarak geçmişte devlet yönetmiş kadınlarımızın asaleti varken bugün kadınlarımızın bu durumda olması beni çok üzüyor. Ama ilk önce en önemlisi bu ülkede adalet sisteminin bir düzene girmesi lazım. Bu ülkede adaletin tamamen bir doğru düzene girmediği sürece bu cinayetler, tacizler hiçbir zaman için bitmeyeceğine inanıyorum. Görüyoruz, seyrediyoruz, işte vuruyorlar, öldürüyorlar. Bir bakıyorsunuz 2 ay, 3 ay sonra o kişiler dışarıda. 3 tane kadın ölmüş, en son yaşadığımız bir olay daha yeni içeri alınmış en son. Medyada dinlediğimiz olaylar. Yani ilk önce adalet sisteminin bir yerine gelip düzelmesi lazım. Hiç kimse benim adamım var, benim tanıdığım var diye bu sistemin içinde ceza almayıp çıkmaması lazım. Herkese ağır cezalar. Cezaları ağırlaştırdıkça zaten insanların birazcık daha elleri ayakları bu tür suç işlemelerden çekilecek.
Sizce sevgisizlik, ilgisizlik mi arttı? Ekonomik koşullardan mı? Neden koşullar bu kadar kadına şiddet?
Sadece ekonomik koşullar olduğuna inanmıyorum. Eskiden bizim anneannelerimiz, dedelerimiz, annelerimiz bir lokma ekmeğini çocuklara bir kabın içinde paylaştırıp yerken de mutluluk vardı. Bir tencerenin içinde bir tas çorba da içiliyordu. O zaman da yokluk vardı. Yani bunun yoklukla alakası evet tamam belki ekonomik insanların geçim sıkıntısı evet olabilir ama ben daha çok eğitimsizlik bir, ikincisi dinle yetiştirilen insanların birazcık daha Bilime, ilime yönelmemesi, işte dinde görüyoruz arkasında 3-4 kadın, dini nikahlar, saatlik nikahlar. Yani birazcık daha bu Türk toplumunda bence Türk kadınlarının geçmişteki bir Tomris sultanlarımız gibi, bir Cengiz Han döneminde yönetilen, Türklerin yönettiği devletlerdeki kadın, ataerkil aile yapılarının biraz daha tekrar aşılanması gerektiğine inanıyorum. Televizyonlarda, gazetelerde, dizilerde seyrediyoruz işte. Bir dönem Dallas'la bozulan bir düzenin hala şu anda kimin eli kimin cebinde belli değil dizileri var. Bu diziler insanların, gençlerimizin ahlak ve toplum yapılarını çok bozuyor. Bir kere bu dizilerin her şeyden önce RTÜK tarafından daha iyi kontrol edilmesi lazım. Onun dışında iyi bir eğitim, eğitim şart. Kaliteli eğitim alması lazım çoluk çocuğumuzun. Biz annelere çok görevler düşüyor. Biz anneler evlatlarımızı ne kadar çok bilime, çağdaşlığa, layık Türkiye Cumhuriyeti'nin getirdiği düzene göre çocuklarımızı yetiştirirsek, eğitimin içinde öğretmenlerimiz, kız çocuklarımız özellikle daha iyi eğitilirse eminim ki birçok şeyi aşacağımıza inanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Arkadaşım zaten konuştu gereğini.
Fazla söyleyecek bir şey yok diyorsunuz.
Fazla söyleyecek bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.
Kolaydı.
İyi günler.
Kolay gelsin. Efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu vereyim mi size?
Hayır, sağ ol. <laughs>
Kalsın diyorsun yani.
Hı, evet.
Ekmek teknemiz zaten kalsın bence.
Tamam.
Kadına şiddeti ve kadına tacizi konuşuyoruz.
Evet.
Memleket neresi?
Azerbaycan, ben de 16 sene buradayım ama kadına şiddet diyende ben eşimden hiç görmedim ama bazı bayanlardan duydum. Televizyonda gördüğüm kadarı burada çok şiddet uygulanır kadınlara. Bence bu şiddet kaldırılması lazım. Cezası kalmaması lazım. Bizim memlekette de deseniz var mı? Çok nadirdir. Çünkü bizde çok korkuyorlar yani kanundan. Burada biraz galiba o kanundan korkmaları biraz azdı. O yüzden cezasız kalmasın bence.
Hiç çevrenizde tacize ve şiddete uğrayan bir kadın gördünüz mü? Duydunuz mu? Tanık oldunuz mu?
Tanık olmadım, duydum ama o da bir Azeri bayan. Şu anda eşine bir sene daha ayrıydı ama maalesef korktuğu için şikayet etmedi. Ama en son şikayet ettiğinde parmağını kırmıştı, bıçakla yaralamıştı elinden. Jandarmaya bildirdi. Sağ olsun jandarma ekibi de uzaklaştırma verdi ama şu an boşanmıyorlar. Adam boşanmıyor. Kadın da şu anda nasıl diyeyim, kötü durumda. O yüzden mecburen Azerbaycan'a dönmek zorundadır. Yani bu olaylar var, üstüne düşmediler yani bu olayın.
O.
Neden bu kadar sevgisiz bir toplum olduk?
Valla bilmiyorum. Bence televizyonda fazla gösterildiği için mi örnek oluyor ya, onu da bilmiyorum. Çünkü eğer televizyonda fazla gösterilmese belki şey. Çünkü Azerbaycan da bu televizyondan gördükten sonra bu olaylar açığa çıkmaya başladı. Yani güzel şeyler gösterseler bence daha iyi olur televizyon kanalında.
Toplumu etkiliyor diyorsun televizyon.
Evet, toplumu televizyon etkiliyor, internet etkiliyor. Yani güzel şeyler paylaşılsa daha bence iyi olur. Çünkü şeyde eskiden biz Rus kanallarında böyle şiddet uygulamalar olmurdu. Çocuklar için eğitim programları oluyordu. Ama şimdi çizgi filmlerine bakıyorum, çocukların sinirleri bile bozuluyor. Şiddet uyguluyor çocuklar. Yani ki çok kötü örneklerdi. Çizgi filmlerinde böyle bir şeyler var.
Evet.
Ha.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Azerbaycan'a, can Azerbaycan'a selamlar, saygılar yolluyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ben de.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsim nedir?
Büşra Nur Oflas.
Büşra Nur.
Hı hı.
Ne güzel ismin varmış Büşra.
Teşekkür ederim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ben mezun oldum üniversiteden, aynen.
Mezun oldun. Üniversiteden mezun oldunuz.
Hı hı.
Maşallah. Başarılar diliyorum. Ne bölüm?
İnşaat bölümü geoteknik.
Evet. Kadına şiddet ve tacizi, cinayetleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Birkaç cümle neler söylersin Büşra Nur?
Aslında Türkiye bu konuda kendini çok fazla aşmış bir şekilde. Hani bir kadın nasıl diyeyim, sırf kendini güzel bulduğu için düzgün bir şekilde giyinemiyor. Erkekler bunu bahane ederek işte neymiş, etek giymiş, beni tahrik etti, ben böyle bir şey yaptım diyor. Bu çok yanlış geliyor bana açıkçası. Bir erkek nasıl özgürce dışarıya çıkıp gezebiliyorsa bir bayanın da bunu yapması gerekiyor. Yani burada kadın ve erkeklerin eşit olduğunu söylüyorlar, savunuyorlar ama ben bu Türkiye'de bunun eşitliğinin olduğunu düşünmüyorum. Eşitliğin kadınlara da verilmesini istiyorum açıkçası. Her gün haberlerde cinayet falan izliyoruz. Kadınlara durmadan tecavüz yapılıyor. Bakıyorum adam gidiyor hapse. Hapse demeyeyim de Yargıtay'ın önüne çıkıyor. Bakıyorum adam hapse girmeden hemen dışarı çıkıyor. Ertesi gün lay lay lom lay lay lom geziyor dışarıda. Bu benim canım yanıyor yani bunu görünce. Çünkü bunu yapıyor. Ertesi gün bunu başka bir kıza yapabilir. Bunu bana bile yapabilir. Ben şu an dışarıda gezerken hiçbir şekilde emniyetli bir şekilde gezemiyorum. Hep korkuyorum. Mesela erkek falan önümden geçince hemen direkt böyle yapıyorum. Bana yapmayacağını malum. Ben Türkiye'de yaşıyorum ve korkuyorum.
Peki çarşı pazarda gelip gezerken tacize uğradınız mı? Uğruyor musunuz?
Ya böyle nasıl diyeyim?
Fiziksel olmasa da
Fiziksel, el, sözlü çok oluyor. Hatta ben 2 gün önce çarşıda geziyorum. Saat 12 olmuş, tamam mı? Benim de hakkım var gezme. Geziyorum ben. Orada içmişler, sarhoş olmuşlar, bana laf atıyorlar.
Bu çok yanlış bir şey. Senin hiç mi annen yok, hiç mi kız kardeşin yok? Bunlar senin annene veya da kız kardeşlerine yapılsa sen nasıl bir tepki verirdin? Göz yumar mıydın buna? Şu an sinirlerim bozuldu, konuşamıyorum ya.
Evet.
Harbiden ya.
Çok teşekkür ediyorum Büşra Nur.
Vallahi rica ederim de işte bu adalet sistemini düzeltmelerini istiyorum. Bir el alsınlar gerçekten. Yani o kadar kişi tecavüz edilerek öldürüldü, yakıldı. Her şey yine kadınların üstüne atılıyor nedense. Ben bunu da anlayamıyorum. Erkek gidiyor tecavüz ediyor, öldürüyor, bir şey oluyor. Ya onun suçu da o öyle giyindi, işte beni tahrik etti, ben de böyle yaptım. Bu çok yanlış bir şey. Niye sen de istediğini giyip gezebiliyorsun? Niye biz bunu yapamıyoruz? Niye biz özgürce giyinemiyoruz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Rica ederim.
Evet efendim, bugün de kadına şiddeti, toplumsal bir kangrene dönmüş yarayı kadınlarımıza sorduk. Kadınlarımızın şiddet, taciz ve kadın cinayetleriyle ilgili olarak onların duygu ve düşüncelerini ekranlara taşımaya gayret ettik. Sürçülisan ettikse affola diyoruz. Kamerada çok kıymetli arkadaşım Murat Bey'e buradan çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel görüntüler aktardı. Antalya'dan, kapalı yoldan herkese selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet.